İslam hukuku içerisinde bulunan kavramlar dört. Fıkıh kitaplarının ele aldığı konu ve bölümler: İbâdat, muamelat, ukubat ve ukubat kapsamında incelenen konular. İbâdat, ibadet kelimesinin çoğulu olup ibadetler demektir. Muamelat, fıkhın ibadetler ve ukubat alanı yani ceza alanı dışındaki tüm konuları ele alan kavramdır. Ukubat, ceza anlamına gelen ukube kelimesinin çoğuludur. Bu alanı ifade etmek için bazen caydırıcı cezalar anlamına gelen mecazir kelimesi de kullanılır. Ukubat kapsamında incelenen konular: bir. Kitabül Cinayat, öldürme ya da yaralama, müessir fiiller bölümü. Kısas konusu genellikle bu bölümde ele alınır. Müessir fiil, bir kimseye bedensel zarar veren, bedensel bütünlüğünü ve sağlığını bozan, akli melekelerinde karışıklığa yol açan ve cezayı gerektiren eylemdir. iki. Kitabül Hudud, Had cezaları bölümü. Alt bölümleri: zina suçu ve cezası, haddüz zina, namusa iftira suçu ve cezası, haddül kazf, hırsızlık suçu ve cezası, haddüs serika, dinden dönme suçu ve cezası, haddur ridde gibi alt bölümlerden oluşur. üç. Kitabül Meakil, Akile sistemi bölümü. Akile diyet anlamında kullanılan, diyet ödemek anlamına gelen akl mastarından ismi fail olup diyet ödemeyi yüklenen kimse veya kimseler demektir. Dikkat! Kısas cezasının uygulanıp uygulanmayacağı hususunda kamu otoritesinden önce mağdur ya da velisinin iradesi ön planda ve üstün durumdadır. Bu sebeple kısas cezalarının daha çok kul hakkını ilgilendiren bir konu olduğundan bahsedilirken, takip ve uygulamasında kamu otoritesinin üstün olduğu cezaların ise özellikle had cezaları Allah hakkını ilgilendiren bir alan olduğundan bahsedilir. dört. Kitab-ı Siyer yani Kitabül Cihat. Bazı kaynaklarda devlete karşı işlenmiş isyan suçları ile devletler arası ilişkileri içermektedir.